Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ödüllere doymayacağız. Bakın, 15.000 kupada efsanevimiz var. Tamam mı? Bir de zaten bayağı bir ödül falan falan. Dükkanda da var, kayıt seviyesinde de var, Subway Surf'lerden de var 4 tane. Bir de Brawl Pass'ten var 22 tane 25 kadar. Yani bugün bayağı bir ödül açacağız. Sadece savaş topu gireceğim. Bu arada arkadaşlar biraz kupa kasmadım, bıraktım. Sizlerle beraber kasayım diye. Çok kupa girmeyeceğim. Az kupa gireceğim. Botlar gelsin, gelsin diye. Çok güzel taktik. Savaş topu iyi oluyor. Ne lan? Oğlum yeni harita gelmiş olabilir. Çünkü ben daha hayatımda ilk defa görüyorum bu haritayı. Enayiler geçiyor. Sen erkeksin. Mol. Tamam. İlk golümüzü atalım. Göklerde kartal gibi. Aha lan öldürmüş. Göklerde kartal gibi. Maçı hızlı bir şekilde bitireceğim. Ödülleri almam için. Böyle hızlı bir şekilde maçlarımızı geçeceğim. Maç Carl oynasak. Bak. Trenler de bitecek. Bir olan. Aynen iki maç Carl. Yenmemiz lazım. Ay bakalım güzel bir takım gelecek mi? Ya bizim Cloud bot. Pas. La pas gelsene. İlla kendine yapacağım. Mal bir de ulti koyuyor. Ne var bakalım. Yürü lan. Ne yapacağım? Gel. Bu kadar basit. Son maç kaldı. Son 4 kupa. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Uy, bizim takıma bak. Portal YTV. YTB olmasın. B mi V mi?
Portakallos.
Carl is my name.
Bu ulti koydu. Evet. Şimdi arkadaşlar o büyük an geldi. O 15.000 var. Yeni dünya. Hayırlı olsun.
Carl is my name.
The game. Tıkladım. Gizemli dağ. Lan çok az kalmış Brawl Pass'in 26'sına. Bir maç gireyim de bari. 5. dakika olur. Hadi bakalım arkadaşlar. YouTube Todix. Yok oğlum, bu çakma. Çek değildir. Ne? Ya oğlum ya. Trunklar çok gıcık ya savaş topunda, çok güçlü oluyor.
Time to rally the troops.
I see you. Bir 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 bir. Bazında. Arkadaşlar ve maç kazandık. Arkadaşlar. Tamam, 26. Brawl Pass'e de geldik. Şimdi ilk küçük ödülden başlayalım. Evet. Oo! Oha! Lan ben bunları bilmiyordum. Tamam, ilk en dandiği kayıt seviyesi. İlk kayıt seviyesini aldım. Tamam. 4000 oldu. Sonra girelim buralara. Buradan 10 tane rayımızı alalım. Huy. Tamam. Bismillah. 5 6. Sevmiyorum. Kostüm? Yok, değil. Peki inşaat kostümü. Oo.
Bayağı bir ilerledim. Direkt hepsini açtım. 7. Tamam. 10 kredi. Ve geldi. Artık ya şey gelsin. Yani uçurdu Ayaz'ı ben savaş topunda kullanmıştım. İşte onu 3 seviye yapmak istiyorum. Acaba 3 seviye yapınca ne olacak? Lan. Sen ne alaka? Veriyor doğru. Ya. Özellikle güzel.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Yok yok. Brawl Pass'ten bunları bir toplayalım. Buraya lan. Evet. Ende. 10 elmas. Tam 10 elmas. 1003 puanlar. Ve 300. Kredi mega açmaya çok az kaldı. Aa lan mega açabiliyorum.
I fired my gun.
Ve yeni karakterimiz hayırlı olsun.
I was at the academy. Last time I fired.
5. efsanevim. Üf. Ya 5. efsanevi ne? Ya şaka mı yapıyorsun? Vallahi Meg'i de açtık. Tamam, geldik o. Oyuna. Açalım. Geri. Tek bir videoda kaç efsane? 2. Ve bir efsane karakter. Bayağı bir kutu açılımı oldu. Bu ikinci kutu açılım videom arkadaşlar bu arada. Ve geldik abi. Bunu evet biliyorum efsanevi. Tamam. Göz kırptığında basacağım. Ya. Ya abi ağlayacağım yemin ediyorum. Dünyanın en kötü şeyleri çıktı. Supercell Allah aşkına bu nedir? Neyse. Şu puanlarımı böyle yapalım. Tamam. Tamam.
Textbook takedown.
Arkadaşlar, bu video bu kadar. Hepinizi çok seviyorum.